Merhaba, burada beş yüz elli bin euroya dört tane evimiz var. beş yüz elli bin euro. beş yüz elli bin euro. Biraz pazarlık olabilir. Denize sıfır. Bunların iskanları da alınmış. Tadilat gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi beni bilenler bilir. Çok geziyorum. Ege'de her tarafı neredeyse karış karış geziyorum. Dolayısıyla bu konumda, bu pozisyonda Bodrum'da, Kuşadası'nda, Urla'da, Çeşme'de bu paralara yer yok. Yani hani bırakın para muhabbetini de, ama denize sıfır yer bulmak çok zor. Yoksa ev çok. Ama denize sıfır istiyorum kardeşim dediğiniz zaman olay değişiyor. Denize sıfır olunca da bazen böyle hani çok sıkıntılı evler oluyor. Yani bir dokuz yüz elliye de kırk yaşında bir tane ev var. Bitişik nizam. Odalar işte ufacık mufacık Didim'de. Bir tane var daha denizle arasında yol geçiyor. iki milyon beş yüz bin T L. Ama hiçbiri bunlar gibi mantıklı gelmiyor. O büyük büyük denize sıfır olanlar işte yirmi beş milyon euroluk evler de var. Efendime söyleyeyim iki buçuk milyon euroluk evler de var. Ama emin olun o yirmi beş milyon euroluk evler çok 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 güzel. Ama tabii o da yirmi beş katı. Dolayısıyla ben gezdiğim yerlerde bunlar gibi ev görmedim değerli arkadaşlar. Çünkü geziyorum, göremedim demiyorum, görmedim. Çünkü ben hani her tarafı geziyorum. O yüzden eğer burayla ilgili ciddi alakanız varsa buyurun gelin alın. Yoksa önemli olan sağlığınız olsun. Ha deniz olmuş ha olmamış, başımızı sokacak bir evimiz olduktan sonra daha bundan iyisi can sağlığı deriz. Villalarımız bunlar. Çok da güzel gerçekten, hani görseli çok güzel. Yansıtabildiğimiz kadar. E, tabii bu makyajları falan da bittikten sonra daha çok albenisi olacak. Şimdi biz evlerimize bakalım. Evlerimize bakalım. Hadi bakalım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine Aydın Didim'deyiz. Denize sıfır beş yüz elli bin euroluk, beş yüz elli bin euro, beş yüz elli bin euroluk evler sunacağız size. Denize sıfır drone görüntülerini size izleteceğiz, göstereceğiz. Evlerimiz hangileri peki? Ronay gel. Ejder bize dön. Eve doğru gidelim. Eve doğru gidelim. İnsanlar plajda olduğu için biz rahatsız olmasınlar diye biz plajı çok göstermiyoruz. Çünkü insanları rahatsız etme hakkımız yok. Sevgili arkadaşlar, plajı çok güzel. Plajı çok güzel. Sevgili arkadaşlar, bu Aydın Didim Akbük'te evlerimiz bunlar. Drone görüntülerini size izleteceğiz. İçinde bir tane ev size sunacağız. beş yüz elli bin euro. beş yüz elli bin euro iyi para. Ama düşünün Bodrum'da, Kuşadası'nda, efendim işte birkaç yerde bu konumda ev var mı? Yani takdir sizin. Durum bu değerli arkadaşlar. Plaja sıfır, evdir Ronay'la ben Ejder Ronay Furkan birkaç arkadaş size sunum yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, evlerden bir tanesi bu. Bunu size sunmaya çalışacağız.
Keke Ömer. Eva ruhsat müsat ayıtı ne vardı?
Gaya genda gaya.
İskan ne istendine?
Haya.
İskana üce.
Haya gaya.
Allah Allah. İskanını da almışlar. Sevgili arkadaşlar, evimiz bu. Evimiz bu, denize sıfır ev, denize sıfır. Tabi tadilat falan lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Yani ev güzel arkadaşlar. Bu orman yangınları içimizi acıttı. Biz de bunun bilincindeyiz. Ama bakın bakın. <laughs> Kimisi Survivor yapıyor, kimisi dizi çekiyor, kimisi başka başka şeyler yapıyor, kimisi yatta bilmem ne yapıyor. Dolayısıyla biz işimizi yapıyoruz. Bizi afaroz etmenizi anlıyoruz. Doğrusu içimiz acıyor. Buna rağmen biz işimizdeyiz. Sevgili arkadaşlar, evde tadilat lazım, iskanı var. Bura bir şekilde e, bu hale gelmiş. Efendime söyleyeyim, mazisi bizi ilgilendirmez. Şu anda tertemiz, satışa hazırdır. Statik anlamda kolonları görüyorsunuz. Geç babam buraya, şuraya geçer misin? Evet. Değerli arkadaşlar, burası teras. Altta ne var? Altta salon. Ayrı mutfak, bir oda var. Ayrı mutfak derken açık gibi bir oda. Burası da teras. Yani altta tekrar diyorum, salon, mutfak, bir oda var. Alt katta salon, mutfak, bir oda. Bir de önde teras, denizimiz burada. Drone görüntülerini izlettik size. Ve geç bu mutfağın buradan salonu göster. Yerler mermer, yerler mermer. Buradan vur. Buradan vur babacığım. Değerli arkadaşlar, burası işte kirli mirli. Ona rağmen size sunuyoruz. Denize sıfırdır. Parası olan alabilir. Almayan, parası olmayan. Bunu hani bunun üstünde muhasebe bilmem alamam pahalı mahalı demeye gerek yok. Paranız yoksa almayın. Biraz daha dur orada, biraz daha salonu tesvirleyelim babam. Salonu biraz gösterelim. Salonumuz bu. Salonun arkasında bir oda var. Dolayısıyla hani dilerse insan burayı almak isterse ekspertiz bile yaparsınız. Gelir bir bankaya para verirsiniz. Der ki burası işte bunlar beş yüz elli bin euro, der ki bura üç yüz yapar, iki yüz yapar, bilmem ne yapar. Öyle durumlar da var. Dolayısıyla burası salonumuz, size söylüyorum. Paranız varsa alırsınız, yoksa almazsınız. Ama bu evi Bodrum'da, Çeşme'de, Urla'da, Kuşadası'nda yok. Böyle bir yer bulamazsınız ki yok yani yok. Dolayısıyla bura birkaç yıl oldu, yapıldı. Bir, bir evreler geçirdi, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler oldu. Şu anki hali bu. Bana göre, hani bana göre parası iyi mi? Evet, iyi bir para ama bir daha böyle bir yer var mı? Yok. İşte ağa olmak kolay değil. Onu da söyleyeyim. Bu da altta bir oda ve mutfağımızı da göstereceğiz. Mutfağımızı da göstereceğiz değerli arkadaşlar. Mutfağımız tekrar burada.
Yani bu şu anda tasarı olarak halini gösteriyoruz size. Mutfağımız da burada ama siz gelirsiniz efendim yıkarsınız yaparsınız, o ayrı. Bazen bitmiş evler oluyor. Bitmiş evler oluyor. O evler bile efendime söyleyeyim bir de oradan vur salon denizi göstere göstere. Evet, denizi göstere göstere. Bir de yüzünü mutfağa çevir. Bazen tamamen bitmiş evler oluyor dediğim gibi. İnsanlar yine beğenmiyor, yıkıyor, yapıyor, bir şeyler yapıyor. Hani onu da öyle varsayın. beş yüz elli bin euroluk evimiz bu. Denize sıfır, iki katlı bir ev. Plaj çok güzel. Plaj gerçekten mükemmel bir plaj. Şimdi ne gösterdik? Burası mutfak, burası salon, orası oda, teraslar önünde ve değerli arkadaşlar burası holumuz. Ha, bu oda da aynı zamanda göstermiş olduğumuz oda ebeveyn banyoluydu. Özür dilerim. Bu az önce burada bir oda gösterdik. Bu da ebeveyn banyolu. Bu odayı gösterdik ya, sonra düşmeden geri geri gidersin. Değil mi Ronay? Belaya bulaşmadan gel. Sevgili arkadaşlar burası da altta oda. Oda geliyor, geliyor, geliyor. Git, git, git. Geri geri git. <laughs> Geri geri git. Odaya geldik. Burada bir vitrin, dolap, molap oluyor bu oda. O zaman oda hani küçükse ama bura büyüdü. Dolayısıyla burada gardırop oluyor. Bura banyosu. Sevgili arkadaşlar banyomuz da burada. beş yüz elli bin euroluk evimiz. Yani ölçüm biçim böyle bir yer yok. Yani biz söylüyoruz yok. Ee, ondan sonra bir tane de ayak yolu var burada, lavabo. Bu da merdiven altında değil, çok rahat gördüğünüz gibi. Böyle şemame çalabileceğimiz, böyle kendimizi sallansa halay bile çekeriz burada. Biraz ileri git, bu koridoru da göster. Çelik kapımız burada. Bahçe henüz örülmemiş. Bu da koridorumuz. Buraya geldik, bir ayak yolu var. Burada bir ebeveyn banyolu oda var. Ejder'in olduğu yerde salon. Bu tarafta da mutfak var. Ve yukarı çıkıyoruz. Mermerler çok mükemmel yapılmış. Bu arka odayı gösterelim. Arka odayı. Dikkat et düşme. Ebeveyn banyolu. Şimdi bir oda gösterdik alt katta. Bir oda ebeveyn banyolu bir oda. Kazıklı'da da göstermiştim altı milyon evler. Onlar muhtemelen fiyatı biraz yükseldi. Onlar da denize sıfırdı. Ama bu daha iyi. Ben size söyleyeyim. Değerli arkadaşlar burası da ikinci odamız. Bunun altında da bir ebeveyn banyolu oda vardı. Bu da odamızın içinde olduğu banyo. Evet. Bu da banyo. Buraya mermerler yapılmış, böyle asil güzel mermerler. Burada duşakabinimiz. Ve bu odanın da bu odanın da sadece terası göster. Bu odanın da terası var. Yine denize hakim. Evet. Evin her tarafı deniz manzaralı. İkinci odayı da gösterdik. Burada dört tane var sevgili arkadaşlar. Bu da üçüncü odamız. Yine ebeveyn banyolu. Üçüncü odamız yine ebeveyn banyolu.
Evet. Bu, bu üçüncü odamız yine ebeveyn banyolu bir oda. Banyomuz tekrar burada. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yani üç oda, üç banyo, beş V C'si var. Evet, bütün odalar ebeveyn banyolu. Ve geldik terasımıza çıkalım. Buradan vur babam, buradan. Hoy memo mem abasi abasi. Evet sevgili arkadaşlar, denizimiz burada. Yani Allah öyle güzel yapmış ki mükemmel. Hani sessizlik istiyorsunuz, işte deniz istiyorsunuz, doğa istiyorsanız alın bu. Hani Bodrum'da trafik var, işte mafya var, tafya var, bir şeyler var derseniz oradan o zaman buraya gelin. Hani Bodrum'da da, Kuşadası'nda, Çeşme'de, Urla'da hani bu işi araştıranlar bilir. Araştırmayanlar zaten ne versen her şey ön yargılı olur, der ki böyle bir şey olur mu olur mu der. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burayı size sunmaya çalıştık. beş milyon beş yüz bin T L. Şimdi Urla'ya gidiyor muyum? Evet, Seferihisar, Bodrum, Çeşme, işte Didim. Yani kaç yere gezdik. İyi araştıranlar beş altı milyon para veren adam zaten biliyor. Hani işte bilmeyen de bilmiyor zaten. O da bir şeyler atıp tutar. Dolayısıyla parası olan adam benden, birçok kişiden iyi bilir. Bura, ben de bu işi yaptığım için, bu işin ustası, bu işin içinde biri olarak böyle bir yer bulamadım. Övmüyorum. Paranız varsa eğilirsiniz, yoksa gerek yok. Sadece ben işim gereği size sunuyorum. Drone görüntülerini de arz ettim. Efendime söyleyeyim, güzel memleketin değerli insanları, bilginiz olsun. Hepinize hoşça kalın diyoruz değil mi Ronay?
Evet.
Herkese hoşça kalın. Sevgili arkadaşlar, ev bu. Allah'a emanet, saygılar.